Merhaba astroloji ve finans tutkunları. Bugün, oldukça dikkat çeken, hatta son dönemlerde sıkça göz ardı edilen bir astrolojik etkileşimi konuşacağız. Mars ve Uranüs kavuşumu. Ve bu göksel buluşmanın, merkez bankaların faiz kararları gibi önemli ekonomik süreçlerle nasıl örtüşebileceğini birlikte irdeleyeceğiz. Peki neden Mars ve Uranüs? Çünkü bu ikili bir araya geldiğinde gökyüzü sessiz kalmaz. Mars, astrolojide harekete geçmek, dürtüsel davranışlar ve cesur kararlar anlamına gelir. Uranüs ise sürpriz, ani değişim ve statükoyu bozan enerjidir. Bu iki gezegen bir araya geldiğinde gökyüzü adeta şok dalgaları üretir. Bu da genellikle hem siyasi hem de ekonomik alanlarda ani, beklenmedik gelişmeleri tetikler. Şimdi gelin bu enerjinin finansal dünyaya nasıl yansıdığına bakalım. Videoyu izlerken beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü sizin desteğinizle daha fazla içerik üretiyoruz. Özellikle merkez bankaların kararlarını düşündüğümüzde, normalde belirli bir disiplin, planlama ve veri analizine dayalı süreçler görürüz. Ancak Mars ve Uranüs kavuşumları sırasında alınan kararlar çoğu zaman bu çizginin dışına çıkar. Çünkü bu dönemlerde piyasada öngörülemeyen gelişmeler olur. Aniden yükselen bir enflasyon verisi, dövizde sert hareketler veya beklenmeyen siyasi açıklamalar. Ve merkez bankaları bu ani dalgalanmalara karşı refleksif hareket etmek zorunda kalabilir. İşte Mars-Uranüs kavuşumu tam da bu refleksi simgeler. Tarihsel örneklere baktığımızda da bu dinamiği net biçimde görüyoruz. Örneğin iki bin yirmi iki Temmuz'unda Mars Boğa burcundayken Uranüs ile yakın bir temasa girdi. Aynı haftalarda Avrupa Merkez Bankası on bir yıl aradan sonra ilk kez faiz artırımı kararı aldı. Bu karar, daha önce piyasada beklenmeyen bir gelişmeydi. Aynı şekilde Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın agresif faiz artış serileri de bu Mars-Uranüs döngüsünün aktif olduğu süreçlerde daha keskin ve ani şekilde gelmeye başladı. Astrolojik olarak Mars ve Uranüs kavuşumları genellikle yaklaşık iki yılda bir gerçekleşir. Ancak bazı kavuşumlar, özellikle sabit burçlarda olduğunda çok daha sert etkiler üretir. Boğa burcu, para, maddi değerler ve ekonomik sistemlerle ilişkili bir burç olduğu için, bu burçta gerçekleşen Mars-Uranüs kavuşumları finansal sistemde deprem etkisi yaratabilir. Ve işte şimdi, Temmuz iki bin yirmi beşe geldiğimizde, yeniden çok güçlü bir Mars-Uranüs kavuşumunun yaklaştığını görüyoruz. yirmi beş Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde, bu iki gezegen Boğa burcunda birleşiyor olacak. Gökyüzü, adeta hazırlıklı olun diyor. Bu tarihe yaklaşırken faiz kararlarında ani değişiklikler, piyasalarda agresif hareketler ve özellikle gelişmekte olan ülkelerde sert Merkez Bankası tepkileri görmemiz çok olası. Bu dönemde Merkez Bankası açıklamalarına dair şu üç olasılığı değerlendirebiliriz. Birincisi, faiz oranlarında beklenmedik artış veya indirimler olabilir.
Bu kararlar genellikle ani gelen veri akışına ya da dışsal şoklara tepki niteliğinde olabilir. İkincisi, rezerv yönetimi ya da döviz müdahaleleri hız kazanabilir. Mars'ın ani müdahale enerjisiyle Uranüs'ün teknolojik, sistem dışı yaklaşımı birleştiğinde geleneksel olmayan adımlar atılabilir. Üçüncüsü, iletişim kanallarında karışıklık ya da sert yön değişimleri olabilir. Yani bir gün önce söylenen ile bir gün sonra yapılan arasında ciddi farklar oluşabilir. Bu da yatırımcı güvenini zedeleyebilir. Peki bireysel yatırımcılar ne yapmalı? Öncelikle Mars-Uranüs kavuşumlarının olduğu dönemlerde aşırı risk almaktan kaçınılmalıdır. Piyasalarda oynaklık yükselebilir, teknik analiz kısa vadede çalışmaz hale gelebilir. Bu nedenle daha fazla nakitte kalmak, stop loss noktalarını önceden belirlemek ve duygusal kararlar almamak büyük önem taşır. Ayrıca bu dönemlerde açıklanan Merkez Bankası kararlarının uzun vadeli değil, anlık reflekslerle verildiğini göz önünde bulundurmak gerekir. Yani alınan karar, kalıcı bir politika değişimi değil, sadece o günün krizine cevap olabilir. Bu da yatırım stratejilerini güncellemek için acele edilmemesi gerektiği anlamına gelir. Astrolojik olarak bu süreci bir fırtına olarak düşünebiliriz. Gelir, geçer ve ardından yeni bir denge oluşur. Ancak o fırtına sırasında dümeni iyi tutmak gerekir. Ve yatırım yapan biriyseniz, o dümen sizde. Son olarak şunu da belirtmekte fayda var. Astroloji kesinlik sunmaz ama zamanlama sağlar. Ve bazen bir olayın ne zaman gerçekleşebileceğini bilmek, ne olduğunu bilmek kadar değerlidir. İşte Mars ve Uranüs kavuşumları da bize bu zamanı verir. Ve eğer dikkatle izlerseniz, merkez bankaların hareketleriyle gökyüzünün ne kadar senkronize olduğunu siz de fark edebilirsiniz. Bugünkü analizimizin sonuna geldik. Umarım bu anlatım, yatırım kararlarınıza ve piyasa takibinize yeni bir perspektif katmıştır. Kendinize iyi bakın, gökyüzü rehberiniz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.